Max de uzaktan bizi izliyor. Ama döktün suyu. Şuraya su koymuştum. <laughs> Bir de bana da sıçrattı. Ares. Max gel. Gel bak, bunları seviyorum. Bak bak. Ne güzel bak. Cici bunlar. Korkmuyorlar. Sen de gel. Sen de gel, korkma gel. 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 Gel Max. Bak Simon da geldi. Gel. Gel oğlum. Evi biraz itmeye çalıştım dışarıda. İtemedim. Duvara takıldı. Of. Bakın bayramdan sonra okula girip iterim. Belki buraya kaçamadı mı Tom? O yüzden mi yakalandı bilemedim. Gel. Gel güzellik gel. Allah size sağlıklı ömürler nasip etsin. Ares. Ares en yakınları bu. Burada Hercai var. Odin, Simon, Delilah bugün de yok ortalıkta. Bundan başına bir şey geldi. Bilmiyorum, bakayım etrafta biraz bakınacağım. Görebilir miyim? Alex. Max biraz daha yaklaştı. Hadi ye oğlum. Ye, bugün dokunmaya çalışmayacağım. Ye. Hercai'yi çok seviyor kediler. Yavru kediler yani. Enteresan bir şey. Acayip şekilde seviyorlar onu. Odin. Hı? Hepsi oraya sıkıştı. Neyse. Max de biraz güven aldı ve yemek yiyor. Bir gelişme zaman içinde yaklaşır umarım. Delilah nerede? Onu bilemedim. Delilah yok. Umarım başına bir şey gelmedi. Ya Max, sen çok tatlısın. Çok tatlısın. Isırma. Ares beni ısırıyor. Max.
Aramis. Protos da duvarda. Gölge yok, gelmedi daha. Odin susamış. Oli geldi. Şimdi diğer kızı çağırayım. O bu tarafa geçmiyor. Ona doğru da vereyim. Evet. Delayla'yı buldum. Karşı tarafta sitenin bahçesindeymiş. Gölgede beraber. Tabii hepsi peşimden buraya geldiler. Gel Delayla. Gel. Buraya Kırçıllı'ya seslendim ama o yok. Hepsi buraya geldi. Aramis, Protos, Max, Leo, Odin, Ares, Alex, Ercai, Delayla, Gölge, hepsi bu tarafta. Ve gelin buraya. Geçin. Araba geliyor. Gel. Geçin bu tarafa. Gel. Hepsi peşimden o tarafa geldi. Bir de ağır aksak geçiyorlar ki anlatamam. Çok güzel görünüyorsunuz ama. Çok güzel. Müthiş. Sürü. Efendim, Duman'a da burada yemek vermemiz gerekiyor. Duman kutulardan falan yemiyor. Bunun üstünde istiyor. Arzusu öyle. Tamam, sana da vereceğim. Evet, Duman'ın böyle bir şeyi var. O daha küçükken aşağı yukarı gölge kadarken gözünden ameliyat oldu. O zaman bir müddet evde baktım. Sonra dışarı çıktı tabii ama damlalarını falan hep bunun üzerinde damlatıyordum. Öncesinde, yani ameliyat öncesinde. O zamandan beri buraya alıştı. Gidip kutudan yemiyor. Buraya koymam gerekiyor. Buraya koyunca burada yiyor. Göl kızdı şimdi bir şeye. Bir şeye sinirlendi.
Çok dağıldık. Ben gölgeye de biraz mama vereyim. Ona yavru maması vereceğim ufak. Çünkü dişli ve ağzında sıkıntı var. İlerleyemiyorum. Bütün tayfa benimle geliyor. Arabanın altından da takip eden var. Gölgeye verdim. O yiyor. Hercai de onun başını bekliyor. Bir kutuya girdi, orada yiyor. Bunlar da burada peynir bulmuşlar. Delayla kaybolma, olur mu? Sitelerin içinde durun. Gece köpek gelebilir. Evet, canavara geldim. Karaburun'da bebeklerini bıraktığı için Bahar da bu yolda duruyorlar. Canavar da bırakmak üzere ama keşke ön tarafa getirse burada. Koyduğum bütün kaplar bir şekilde yok oluyor. Takviyeli bırakamıyorum. Fazlaca bırakıyorum ama gene de bir şekilde bitiyor. Ön tarafta daha çok mama var. Şeyimiz geniş, istasyonumuz geniş. Daha çok mama alıyor. Burada istasyon yok. O yüzden de epey bir acıkmışlar. Bebek maması verdim. Bayağı büyüdü bunlar da. Kocaman oldular. Biber ve susam. Canavar da artık eskisi kadar üstüme atlamıyor. Karaburun'un problemi halen daha devam ediyor ama bu mamayı yiyebiliyor rahatlıkla. Onu bayramdan sonra bir şekilde durumuna bir çare bulmaya çalışacağım. Evet. Yolda Bulut'a rastladım. Mama verdik. Bulut. Bulut uzun zamandır bahçeye uğramıyor artık. Buralarda takılıyor. Ara ara gelip kontrol ediyoruz. Durumu iyi. Mama da verdim. Orada su da varmış. Hadi bakalım. Görüşürüz Bulut. Bulut. Oğlum. Görüşürüz.
Veterinere doğru gidiyorduk. Kezban için. Ağzında problem var Kezban'ın. Onunla ilgili yolda bu pejmürde beyefendiye rastladık. Yüzü gözü tırmık içerisinde. Biraz mama verdim. Kendinden geçmiş. Artık çok bakımsız. Burası da ana cadde. Yani bayağı bir ana cadde. Oldukça süratli geçiyor arabalar. Bizim oraları bitirdikten sonra buralara el atmak lazım kısırlaştırma konusunda. Rezil olmuş hayvanlar. Yürümeye bile mecali kalmamış. Mamanın da hepsini yemedi, birazcık yedi. Buralarda yaşıyor herhalde. Oldukça zayıf bir kedi. Nerede yaşıyorsun sen? Pejmür'de. İnşallah yol karşıya geçmeye çalışmaz gözümün önünde. Otoban gibi bir yer burası çünkü. Hadi bakalım, ben arkamı döneceğim. Gidişini görmek istemiyorum. Buralar beni çok ürkütüyor. Görüyorsunuz, hiç durmayan bir trafik var. Sesten de bellidir zaten.